Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kahveyi nasıl tazeleyeceğimizi göreceğiz. Kahveler bazen nemli ortam yüzünden veya eskimesi sebebiyle tatlarını kaybederler. Bunun tek yolu biraz kahvedeki içinde bulunan nemi aza indirmektir. Tabii ki de bunu tava yardımıyla birazcık orta ateşte kahveyi ısıtmak, yani kavurma tarzı bir yolla oluyor. Şimdi nasıl yapıldığına gelelim ve ardından nasıl lezzetli kahveler yapabileceğimiz hakkında size önerilerde bulunayım. Evet, böyle bir tencere olabilir. Yani tava da bulabilirsiniz. Bu yöntemi çekirdek kahve veya toz kahvede de yapabilirsiniz. Çekirdek kahve aldığınız zaman da gördüğünüz gibi bazılarını tam kavurmadıklarını fark ediyorsunuz. Yani toplu olarak kavurdukları için. Yani bu bazıları tam kavrulmadığı için lezzeti, kahvedeki lezzeti etkileyecektir. Şimdi ben orta kısık ateşte bunları bir güzel ısıtacağım ve kavrulmayanları ayırmayı düşünüyorum. Bir tane kaşığa ihtiyacınız olacaktır. Ben biraz ısınması için yaklaşık 2 dakika bekleteceğim bunu kapağını kapatıp da. Ondan sonra bir çevirme işlemini yapmayı düşünüyorum. Evet, şimdi 2 dakika geçti. Böyle bunlar kavrulurken bir koku oluyor ama hani içerken o koku olmuyor. Bu leblebi kavrulması kokusu gibi bir koku geliyor. Bunları böyle ısıtıp ilk önce nemini alıp ondan sonra birazcık açarak kavurabilirsiniz. Kavurma işlemini şu an gerçekleştirdim. Ben bunu bir de parçalayıcıdan geçirip toz haline getireceğim. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.